Ey! Ba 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 ba. Boga ya boga. <laughs> Böyle bir giriş yapmak istedim, nedenini bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar. Ee, şöyle efsane moddan başlayalım. Hard'ı değiştiremiyoruz. Tamam. Weak diyelim. Weak kapı. Weak door. Tamam. Tamam, başlıyoruz. Şu an koşuyor biri ama Cip bir koşmuyor. Cip bir dediğim Cabbar. Yani boyfriend. Boyfriend'in takma adına ben Cabbar koydum. Yani ben Cip bir diyorum ama dalga geçtim işte. Öldük lan. He. Oo. Oğlum. <laughs> Dolap kıpırdıyor. Şu an bir gözümle noktalar, bir gözümle dolaba bakıyorum. Do- Şu an dolap kıpırdıyor. Git bakalım uğraştım. Karanlık oda bura. Ya Cabbar. Doğrusu daha yeni başladın abi. Nasıl efendim bu kız? Ha, nereye uçtum? <laughs> Arkadaşlar ben bot play falan değilim. Sadece biraz iyi oynuyorum sanki. Üçüncü ses yazıyor sanki zaten. Yani bir konuşabilsem ki konuşmayı bilmiyorum. Aynı anda üç video yüklüyormuşum değil mi? Oo, öyle yapacağım. Bu videoyla beraber üç video yükleyeceğim. Pazardan bir liraya aldım rush. Tamam lan, bir nefes al gerizekalı. Aa! Oha, hızlandı lan o zaman. Ne oluyor? Biri oyun arabayla mı oynadı lan?
Pıs. Bu kadar mıydı oğlum? Bir Doors, bir, de, bir tane de oynayak ya. Şunu oynayak. Bu kadarmış. Şunu mu oynasak? Bunun yarısını oynayak. Eğer bu bir dakikalıksa elliye gelsin sonra çıkacağım. Sadece denemek istiyorum. Rush'ı gördüm. altmış dokuzuncu odada geberen Cip bir. Ben direkt Free Play'den başlayacağım. Başka müzik olduğunu düşünmüyor varmış. Her neyse ben de bundan başlayayım. Yukarı bakıp bir dakika görmeye çalışıyorum ya. Bu niye canım var? Ne oluyor? Niye asansör müziği var? Ben niye asansörde değilim? Aha! İzle de gör işte. Bap bara bap bap. Aha. Rush geliyor Rush. D F'ye girmeyeceğim mi dolaba? Cip bir dolaba gir ölecek. Gördüm. Öldü değil mi? <laughs> Bir şey mi yapmam lazım? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bu nasıl müzik? Oha oha ya. Bu nasıl ses abicim? Geğiriyor. Rush geriliyor. Rush geğiriyor. Bu kadar hayatımda bu kadar uzun bir müzik görmedim. Oy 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 oy. Ne oğlum? Oğlum bak son bir, son bir kez şeyi söylesin dedim içinden söylemiyor. Çık ya böyle. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. <laughs> Eğer bunların hepsini oynayıp da videosunu çekeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bay bay.